Ben çok mu istiyorum Sıkta, sürekli takılıp düşmeyin Ne zaman bir adım atmaya kalksam mutlaka bir seçelme takıyor bana. Olan bir doğru dürüst duramadım durduğum yerde de. Yani tam diyorum her şey bitti. Tamam diyorum her şey bitti. Yolları temiz. Yürü diyorum kuzey. Kim tutar ki seni? Aslanım benim. Bütün sahaları yer açıp, yer açıp yer geniş öne diyorum. Bir bakıyorum bu kocaman bir çukurun içindeyim tekrar. Girmişim. Gün şahım. Şu devri devranda. Kanun üstüne. Kanun yapsalar. Ya bu nasıl bir pislik ya? Yani? Bu nasıl bir pislik ya? Yani? Üstüne bulaştı yıka yıka geçmiyor. Anasını satayım ya. Allah cezasını versin. Susan olmuyor. Susmasan olmaz. Dil dursa hakim değil. Ya var ya bak, çok bir şey istemiyorum ben buna. Yatsan olmuyor. Yatsan Ya sadece bir gece. Tamam mı? Tek bir gece. Komak tek durmaz. Şikayetim var. Şu kafamı yastığa rahat rahat yatayım. Koyayım istiyorum. Gözlerimle kendi dilinden kapansın istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya bu nasıl bir talihtir ya? Bu nasıl bir talihtir? Canına yanayım ya. İnsanın hiç mi bir işi rast gitmez lan? Bir de benim üstüme geliyorlar. Sanki bütün bunların olmasını ben istiyormuşum gibi. Ben artık bela istemiyorum Cemre. Gerçekten, gerçekten istemiyorum.